Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tıpkı bir önceki videoda ne yapmıştık? Yabancı maçlarda, Avrupa maçlarında yapılan arkadaşlar en büyük 4 tane şike incelemiştik sizlerle birlikte. Bugün ise Avrupa'da Türk takımlarına karşı yapılan, yani Türk takımlarımızın arkadaşlar hakkının yendiği, şikenin olduğu veya işte hakem bir şeylerin döndüğü maçları derledim sizlere arkadaşlar. Tamamen kendim editledim. O yüzden arkadaşlar bir beğeni bırakırsanız ve bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Aynı şekilde yeniyseniz de abone olmayı unutmayın. 50.000 abonede Fenerbahçe oynayan futbolcuyla video, 100.000 abonede ise arkadaşlar Premier Lig'de oynayan bir futbolcuyla video getireceğim.
Oradan ben video var arkadaşlar. Onları kesinlikle izlemeyi ve destek olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar direkt videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, günümüzün ilk talihsiz Türk takımı Beşiktaş. Maalesef ki Beşiktaş arkadaşlar. Öncelikle buradan başlamak istedim ve lütfen ama lütfen bu videoyu izlerken arkadaşlar öncelikle Türk olduğunuzu unutmayın. Yani herhangi bir takımı tuttuğunuzu bırakın ve şu anda bu videoyu izlerken siz Türksünüz ve Ay Yıldızlı destekliyormuşsunuz gibi düşünün lütfen. Ön yargılarınızı kırın ve gerçekten yabancıların, Türklerin bizim nasıl hakkımızı yediğini hep birlikte şimdi sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Gerçekten arkadaşlar insanın yani içi acıyor geçtim, sahadakiler nasıl sinirden çıldırmıyor ben anlamıyorum. Bu sene biliyorsunuz ki Dinamo Kiev ile arkadaşlar Beşiktaş deplasmanda maç oynadı grup maçlarında. Keşke Beşiktaş zaten bu olayı buraya kadar bırakmasaydı. Çünkü Avrupa'da arkadaşlar genelde hakemler Türk takımlarını doğrar. Bu artık hani alışılagelmiş bir şey. Ne yazık ki Beşiktaş da orada doğrandı arkadaşlar. Göz göre göre Andreas Beck'in pozisyonunda penaltı ile uzaktan yakından alakası olmayan, hatta Dinamo Kiev'in oyuncusunun faul yaptığı bariz olan bir pozisyonda Andreas Beck kırmızı kart görüyor. Üstüne üstlük penaltı oluyor ve 2-0 çok zor bir deplasman hava şartları. Maalesef arkadaşlar Beşiktaş burada bu maçı kaybediyor. Keşke Beşiktaş maçı buraya bırakmasaydı. Keşke bu şerefsizlerin eline böyle bir şans vermeseydik ama maalesef yapılan komplolar, dönen şike ortadadır arkadaşlar. Bu resmen Türk takımlarını Avrupa'dan elemeye çalışmaktır ve zaten bunun da devamını izleyeceğiz sizlerle birlikte. İlk kurbanımız Beşiktaş'ta, görmüş olduğunuz gibi Andreas Beck'in haksız kırmızı kartı. Şimdi ikinciye geçiyoruz arkadaşlar. İkinci ise Fenerbahçe ve Braga arasında oynanan geçen seneki maç. Fenerbahçe burada Mehmet Topal'ın golüyle 1-0 kazanmıştı Kadıköy'de. Ardından Portekiz'deki maçta arkadaşlar yaşanan yaşananın üstüne geldi. İlk golü görüyorsunuz arkadaşlar. Braga'nın ilk golünde çok net bir offside var. Yani hakemin bunu görmeme ihtimali veya milimetrik bir offside olma ihtimali yok. Çok net görmüş olduğunuz gibi en az 30-40 santim offside var arkadaşlar burada. Görmüş olduğunuz bakın daha bu açıdan da daha net göreceğiz. En az 30-40 santim, hatta 1 metre bile olabilir offside var. Bunu hakemin görmemesine imkan yok arkadaşlar. Sonra burada Ivan Bebek arkadaşlar kapak olan golü Alper Boduk mükemmel bir vuruşla voleyle arkadaşlar çakıyor.
Dediğim gibi bu maçları arkadaşlar bu tür olayları deplasmana bırakmadan direkt fişi çekmek lazım. PSG örneğinde de gördünüz mü? Zaten PSG çekti ama PSG yine batırdılar o Barcelona olduğu için. Burada da arkadaşlar Mehmet Topal'a görüyorsunuz. Hani adam daha ne yapsın? Yani hani bir futbolcu daha o pozisyonda daha penaltı olmaması için daha ne yapabilir arkadaşlar? Biri bana bunu açıklasın. Ve burada Volkan Şen itiyor görüyorsunuz. Tabi onlar da hakemin arkasında olduğunu görünce Fenerbahçe'yi de iyice kızıştırıyorlar. İşte çalımlarıyla, ondan sonra yapmış olduğu faullerle. Bu maçta resmen arkadaşlar şikenin babası dönmüştür. Ve Fenerbahçe'yi, yani Türkiye'mizi arkadaşlar buradan tekrar Avrupa'dan elemişlerdir. Bu Ivan Bebek vakasını unutmadık, unutturmadık arkadaşlar. Dediğim gibi böyle saçma sapan gerizekalı bir olay olamaz. Ve şimdi sıra Galatasaray'a geldi arkadaşlar. Bu iki kademeli bir Türkleri, daha doğrusu Türk takımlarımızı elemedir. Şimdi daha detaylı bir şekilde zaten inceleyeceğiz arkadaşlar. Real Madrid tekrardan İspanya lobisi. İspanya'nın arkadaşlar işte görmüş olduğunuz gibi lobisini göreceğiz sizlerle birlikte. Çok kritik. İki maçta da arkadaşlar Galatasaray'ın iki tane golü yeniyor. Yani böyle bir şeyin gerçekten olması insanı hayretlere düşürüyor. Hani bir olur tamam arkadaşlar, Türk takımlarını bir kere olur, iki kere olur ama artık iki kere üç kereden sonra tesadüf değil artık kasıtlı yapılan bir olay olduğunu sizler de çok net bir şekilde zaten arkadaşlar anlıyorsunuzdur. Fenerbahçe Beşiktaş maçında olanlar insanın gerçekten de arkadaşlar sinirlerini alt üst ediyor. Burada birazcık hani maçı birazcık da maçı izleyelim diye koydum arkadaşlar. Burada Ebu'ya işte topu tutuyor falan. Asıl olaya şimdi başlıyor. Şimdi çok dikkatli bir şekilde izleyeceğiz arkadaşlar. Burada Melo arkadaşlar Burak'a pası atıyor. Burak burada ceza sahasında topu ayağından açarak arkadaşlar çizgiye inmeye çalışıyor. Ve Ramos'un çok net bir faulü var arkadaşlar ve burada sarı kartı Burak Yılmaz'ı aldatmaya yönelik gösteriyor. Ramos da Burak'a çok konuşma tarzında bir hareket yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi bariz bir şekilde arkadaşlar Burak'ın bileğine basıyor. Çok net bir kırmızı kart ve penaltı olması gerekiyor arkadaşlar. Burada resmen bir golümüz yeniyor ve deplasmanda Ramos'un olmaması bizim işimize çok yarardı ama görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ayağına basıyor.
The ref had a good performance.
Şimdi Mourinho'nun dediklerini dinleyelim.
I think he had a good performance.
Bence hakem iyi bir performans gösterdi.
Probably had a mistake.
Tabii hataları vardı.
Probably is a penalty on
Penaltıydı.
Burak in the last part of the match.
Burak'ın pozisyonu son bölümde.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Jose Mourinho zaten kendi ağzıyla söyledi arkadaşlar. Orada penaltı verilmesi gerekliydi ve hakem bunu görmeme ihtimali falan yok. Bile bile vermiyor. Ve şimdi arenadaki ilk maçtayız arkadaş. İlk maçtayız, ikinci maçtayız ve burada da Ronaldo'nun ilk golü çok bariz ve çok net bir şekilde arkadaşlar offside. Görmüş olduğunuz gibi herhangi tartışmaya falan açık bile değil. Ronaldo'nun bu golü çok net offside. Hani bazı offside'lar olur arkadaşlar. Hani yan yana dersin işte yok parmak ucu falan ama bunlar öyle değil yani. Bunu gerçekten hani bir hakemin görmemesi imkansız. Görmüş olduğunuz gibi bakın ben burada daha şimdi yavaşlaştırılmış halinde sizlere izletiyorum.
Görmüş olduğu bir Ronaldo çok net bir offside'da arkadaşlar. Cristiano Ronaldo burada offside'da olması rağmen hakem veriyor. Ve bu şekilde Galatasaray'ın iki golü ve arkadaşlar Ramos'un da kırmızı kartı, üstüne üstlük Burak bir de sarı kart gördüğü için bu maçı kaçırıyor. Yani bu resmen arkadaşlar maçın kaderini değiştirme, maç fixing dediğimiz şike olayıdır. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte izledik, gördük. Özellikle hani son maç hatta ikiliydi Galatasaray'ın maçı. Burak Yılmaz sarı kart gördüğü için ikinci maçta oynayamadı. Üstüne üstlük iki tane de golümüz gitti arkadaşlar. Fenerbahçe maçında da görmüş olduğunuz gibi ilk gol çok bariz, yani 1 metre offside. Onu da geçtim, Mehmet Topal elini böyle yapması, yani daha bunun bir şeyi yok, hani daha nasıl korunabilir onun bir şey ucu yok yani arkadaşlar. Adam savunması gerektiği gibi savunuyor Mehmet Topal her zamanki gibi, ama hakemin niyeti, lobiler, paralar döndüğü için arkadaşlar Ivan Bebek de o maçı satıyor zaten çok net bir şekilde. Beşiktaş Dinamo Kiev maçında da arkadaşlar hani o pozisyonları, hani şöyle bir şey var arkadaşlar, yani çok tartışmalı olur tamam dersin, vermedi. Ama bu pozisyonların arkadaşlar tartışılacak bir durumu falan olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Yani çok net yani. Ya penaltı ya değil. Bunu görebilecek kadar yetenekli olması gerekiyor Avrupa'da maç yöneten bir hakemin. Türkiye'deki maçları koymadım bile arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de diyorsunuz işte hakemlerin kabiliyeti şöyle böyle. O yüzden sadece Avrupa'dakilerini koydum ve net olarak gördük. Türkiye'ye arkadaşlar karşı yapılan operasyonları hep birlikte izledik. Ya bunlar oluyor. Özellikle Türklere karşı bunlar daha fazla oluyor. Yani zaten gördünüz sizler de. Shakhtar maçında mesela Fred'in arkadaşlar, Shakhtar maçında birkaç tane var Fenerbahçe'nin. Orada mesela Fred şey çıkıyordu arkadaşlar. Bir şey için ne diyorlardı ona? Dopingi almış çıkmıştı Fred. Ona rağmen ceza falan almamıştı. Dediğim gibi bu tarz şeyler olabiliyor. Hatta Shakhtar maçından sonra hakemin elinde Shakhtar poşetleriyle çıktığını falan görmüştük. Türkiye'ye karşı yapılan oyunlar bu şekilde arkadaşlar. Ben de bunları sizlere derledim. Dediğim gibi bu videoda öngörülerinizi kaldırıp ay yıldız olarak düşünürseniz arkadaşlar çok sevinirim sizler adına ve kendi adıma. Çünkü biz böyle ülke olursak, birleşirsek bunların önüne birazcık daha geçme şansımız olur. O yüzden arkadaşlar hep birlikte her zaman Avrupa maçlarını birlik olmaktan yanayım ve öyle de oluyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ryan Babel'le olan videolarımızı lütfen destek olmayı unutmayın ve kanala abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar benim sizlere daha büyük futbolcularla video çekmeme yardımcı olmuş olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu hafta sonları ve mutlu bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.